Merhabalar, ben Merve Öğretmenin Meras Akademi YouTube kanalıma hoş geldin. Bugün seninle hücre neymiş onu öğreneceğiz. Organellerden bahsedeceğiz, organellerin görevlerinden bahsedeceğiz. Bir hücreden bir organizma, bir insan, bir hayvan nasıl oluşuyor ondan bahsedeceğiz. Ama her şeyden önce hala Meras Akademi YouTube kanalını takip etmiyorsan, abone olmadıysan abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu da şimdiden beğenerek yorum yapmayı unutma. Hazırsan hemen başlayalım o halde. Hücre bizim oluşmamızı sağlayan ve canlı olan en küçük yapı birimimiz. İşte canlılık özelliği gösteren en küçük yapı birimine hücre adını veriyoruz. Anlaştık mı? Peki hücreleri gözle gözlemleyebilir miyiz? Mesela ben işte deri hücremi gözle gözlemleyebilir miyim? Gözlemleyemem. Bu hücreleri bizi gözlemleyebilmek için mikroskop adı verilen bir alet kullanıyoruz. Bu alet incelemek istediğimiz cismi, maddeyi neyse kat ve kat büyüterek bizim onu yakından gözlemlememizi sağlıyor. Bilimsel araştırmalarda kullanılıyor genellikle bu mikroskop ve canlı ve cansız varlıkları mikroskop altında inceleyebiliyoruz. Biz orada sadece canlı varlıkları mı inceleyebiliyoruz öğretmenim derseniz hayır, cansızları da inceleyebiliyoruz. Tarihte bilinen ilk mikroskobu baba ve oğul olan iki kişi geliştiriyor. Kim bunlar? Hans Janssen ve oğlu Zacharias Janssen. Bunlar iki tane gözlükçü yani optisyen. Diyorlar ki merceklerle ilgili çalışmalar yaparken işte göz kusurlarının giderilmesi için mercekler kullanıyorlar optisyenler. Gözlük tasarlıyorlar doktorların verdikleri reçetelere göre. Bu Janssen ailesi diyor ki bu mercekler cisimleri büyütmeye yarıyor. Ben daha büyük mercekler kullanırsam, mercekleri üst üste koyarsam cisimleri daha büyük gösterebilirim diye bir keşfe çıkıyorlar ve tarihte bilinen ilk mikroskobu 1590 yılında keşfediyorlar. Zaman geçiyor ve 1665 yılında Robert Hooke diyor ki bir mikroskop kullanıyor. Bu mikroskopla şişe mantarından aldığı ince kesitleri inceliyor ve gözlemlediği küçük odacıklara hücre adını veriyor. Böylelikle de hücre kavramını ortaya çıkaran ilk kişi kim oluyor? Robert Hooke oluyor diyeceğim. Hücre kavramının da temelini atan ilk bilim insanı diyebilirim. Peki mikroskopta inceleme yaparken dikkat etmem gereken şeyler var mı? Tabii ki var. Öyle rastgele gözle gözlemliyormuşuz gibi gözlem yapamayız mikroskopta. Bunun için bir hazırlık yapmamız lazım. Öncelikle incelemek istediğim örneğe, buna bilimsel dilde preparat adını veriyorum. Bir preparat hazırlamam lazım. Nasıl hazırlayacağım preparatı? Şimdi lam ve lamel dediğimiz aletler var. Bunlar mikroskopta İncelemek istediğim örneği üzerine koyduğum şeyler. Bak şu büyük olana lam, şu küçük olana da lamel adı veriliyor. Biz lamın üzerine incelemek istediğimiz örneği, bakın burada bir sıvı incelemek istiyor mesela. Lamın üzerine incelemek istediğimiz sıvıyı ya da işte katı bir madde de olabilir. Bu katının üzerine su damlatabiliriz, sıvı madde damlatabiliriz. İnceleyebiliriz böylece. Lamın üzerine damlattı. Lamı ile getiriyorsun. Bu incelemek istediğin örneğin üzerine kapatıyorsun. Artık preparatın, yani incelemek istediğin örneğin hazır oluyor bu sayede. Şimdi örneğimizi hazırladık. Ne yapacağız öğretmenim? Mikroskopta bazı ayarlar var. Bu ayarları yaparak inceleme yapmamız gerekiyor. Hazırladığın örneği mikroskoptaki tabloya yerleştirmelisin önce. Bakın tablo burası. Şu yani, şu neydi? Preparat. Preparata yerleştirdin. Daha sonra tablonun altındaki ayar kısmına hareket ettirerek bu ayarı tabloyu üste, yani objektife doğru çıkarttın. Objektifin altına getirdin. Bu objektifler, bakın 3 tane objektif var ya, bu objektiflerin büyütme oranı farklı. Biri 10 kat büyütüyor mesela, biri işte 40 kat büyütüyor, biri 60 kat büyütüyor. Ya da işte bunun 100 kat büyüteni var, 400 kat büyüteni var, tamam mı? Bu objektiflerin amacı büyütme oranını değiştirmek. Yani burada 3 tane objektif var ya, üçünün de büyütme oranı birbirinden farklı. İlk önce ne yapman gerekiyor? Objektifin altına getiriyorsun ya preparatını. En küçük büyütme oranına sahip objektifle başlaman gerekiyor. Görüntüyü netleştirmek için de ince ayar vidasını kullanıyorsun. O ince ayar vidasıyla bunu sağa sola döndürerek görüntüyü net bir şekilde elde etmeye çalışıyorsun objektiften. Ama ne? Büyüklük oranı en küçük olan objektiften başlıyorsun. Net görüntüyü elde ettikten sonra da detaylı görüntü elde etmek için büyütme özelliği daha fazla olan objektife geçiş yapıyorsun. 10 katta net görüntü elde ettin ya, 40 kata geçiyorsun sonra. Sonra 40 katta ince ayar yapıyorsun ve net görüntü elde ediyorsun. Daha büyüğünü istersen 60 kata geçiyorsun. 60 katta ince ayar yaparak net görüntü elde etmeye çalışıyorsun. Böylece şu oküler kısmından net görüntü elde ettikten sonra oküler kısmından bakarak istediğin çalışmayı yapabilirsin. Şimdi orta büyüklükteki, yani küçük büyütme özelliğine sahip objektiften bakarken de net görüntü elde edeceksin ya, hep okülerden bakacaksın. Oküler onun gözlemlenmesini sağlayan alet aslında. Anlaştık mı? Bir de ışık kaynağı var. Tabii ki ışık kaynağı olmadan ışık kaynağı buradan vuracak ki preparatıma ben onu inceleyebileyim mikroskop üzerinde.
Peki incelemem bitti, ne yapacağım? Gözlem bittikten sonra örneği tabladan, preparatımı tabladan çıkaracağım. Işığımı kapatacağım ve mikroskobu taşıma kolundan tutarak taşıyacağım. Yani ben şu objektiften tutayım da taşıyayım dersem mikroskop kırılır ve mikroskoplar önemli aletler ve maddi değeri yüksek aletler. O yüzden bunlara zarar vermemeye özen göstermeliyiz. Şimdi gelelim asıl konumuza. Robert Hooke hücreyi keşfetti. Peki bu hücre nelerden oluşuyor? İçerisinde neler var? Canlı ama nasıl bir canlılık özelliği gösteriyor? İşte şimdi bunları anlatacağım. Her hücrenin bir temel kısmı var ama ondan önce ben bitki hücresini ve hayvan hücresini ayırt edebilmem gerekiyor. Bakın şu yeşil olan bitki hücresi. Zaten bitki hücresinde deyince aklınıza yeşillik gelebilir ama sorularda her zaman bitki hücresini yeşil olarak vermiyor. Onu da aklımızdan çıkartmayalım. Bitki hücresi bakın böyle biraz daha köşeli bir yapıya sahip ama hayvan hücresi biraz daha oval, yuvarlak bir yapıya sahip. Bu benim bitki ve hayvan hücresini birbirinden ayırmamı sağlayan en önemli özelliklerden biri. Bitki hücresi köşeli bir yapıya sahipken hayvan hücresi yuvarlak bir yapıya sahiptir diyeceğim. Şimdi hem bitki hücresinde hem hayvan hücresinde bulunan temel kısımlar var. Nedir bunlar? Hücre zarı, çekirdek ve sitoplazma. Hücre zarı hücrenin etrafını saran zar şeklindeki bir yapı. Bakın şöyle. Burada da işte bu turuncumsu renkte gösterilen yapı hücre zarı. Hücre zarının görevlerine geliyorum. Hücre zarı hücreyi dışarıdan sararak ona şekil veriyor. Onu koruyor dışarıdaki etkilere karşı. Ve seçici geçirgen. Herkesi geçirmiyor. Yani hücreye girmek isteyen herkes hücrenin içerisine giremiyor. Hücre zarı diyor ki sen dur ya, senin benim içimde görevin yok, bir faaliyetin yok, içeri giremezsin. Sen zararlı bir maddesin, içeride ne işin var? Giremezsin diyor. Ama işine yarayacak maddeleri de aa, gel gel sen içeride bana çok yardımcı olursun deyip içerisine kabul ediyor. Yani hücre zarı seçici geçirgen özellikte diyeceğim. Dinamik ve esnektir. Esnek bir yapıya sahiptir hücre zarı. Hücrenin dağılmasını önler. Hücreye madde giriş çıkışını sağlar. Hücre zarının görevleri de bunlar diyorum. Geldim çekirdeğe. Çekirdek hücrede gerçekleşen olayları yönetir. Canlılara ait kalıtsal özellikleri taşıyan yapılar da bu çekirdeğin içerisinde bulunuyor. Yani benim göz rengimi, saç şeklimi, ten rengimi belirleyen yapılar nerede bulunuyor? Çekirdeğin içerisinde bulunuyor. Çünkü bunlar benim kalıtsal özelliklerim. Kalıtsal özelliklerimi taşıyan yapılar neredeymiş? Çekirdekteymiş diyorum o halde. Geldik sitoplazmaya. Bakın sitoplazma çekirdeğin çevresinde hücre zarının içerisinde bulunan böyle aslında sıvı bir yapı sitoplazma.
Hücre zarı ile çekirdek arasını dolduran yarı akışkan sıvıya sitoplazma diyoruz. Sitoplazmada hücredeki yaşamsal olayları meydana getiren yapı ve organeller bulunuyor. Bu organelleri birazdan inceleyeceğim. Şimdi burada boş gibi görünüyor ama bu çekirdeğin çevresinde, sitoplazmanın içerisinde yer alan birçok organel var, yapı var. Bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi bitki hücresinde olup da hayvan hücresinde olmayan bir yapım daha var. Buna da hücre duvarı adını veriyorum. Hücre duvarı bitki hücresinde hücre zarının dışında bulunan, şu koyu yeşilli olan ve cansız olan bir zar. Buna hücre duvarı adını veriyor. Hücre zarının dışında yer alıyor. Cansız ve esnek değil. Hücreye ekstra bir dayanıklılık sağlıyor. Hücreyi ekstra bir koruyor. Hücrenin temel kısımları bunlar. Şimdi hücrenin sitoplazmasında yer alan yaşamsal faaliyetleri gerçekleştiren organeller var. Onlardan bahsedeceğiz. Ama ondan önce, şimdi mikroskopta belki okulda incelemişsinizdir fırsatı olanlar, belki incelememişsinizdir. Ben burada mikroskop görüntülerini gösterdim. Eğer mikroskopta incelenecekse, bir deney yapılacaksa soğan zarı inceleniyor ve ağız içi epitel hücresi inceleniyor. Soğan zarı dediğimiz şey ne? Bitki hücresinin incelenmesi demek. Ağız içi epitel hücresi ne demek? Ağız kimde var? Hayvanlarda var. O zaman ağız içi epitel hücresi de bir hayvan hücresinin incelenmesi demek. Bakın soğan zarı hücresi şuraya yaklaştırıyorum. Bak gördünüz mü? Her biri bir hücre. Şöyle köşeli yapılarda ve ortasında bir tane nokta gibi bir şey var şuralarında, köşelerinde. İşte bu nokta gibi olanlar çekirdek ve köşeli yapıda olduğu için ne diyeceğim ben buna? Bir bitki hücresi adını vereceğim. Şimdi bir de bakın biraz daha yaklaştırıyorum. Kalemimin ucunu da biraz incelteceğim ve hücre duvarını göstermeye çalışacağım size. Şimdi şuna bir bakalım. Bak iki katman gibi gördünüz mü? İşte buna da hücre zarının dışında yer alan hücre duvarı adını verebilirim. Şurada biraz daha yaklaştırılmış, yani yakın mikroskop çekimi var. Burada da bakın böyle köşeli yapıdaysa eğer bir hücre ve ortasında da çekirdek var. Bakın bu çekirdek. Köşeli yapıdaysa ben buna bitki hücresi adını vereceğim. Ama bir de bakalım ağız içi epitel hücresinin boyutuna. Bakın yine şurayı yaklaştırayım, yakın gösterisini de göstereceğim. Şunların her biri bir hücre ve ortasındaki bu koyu renklerin hepsi de bir çekirdek. Yani ovalimsi yapıdaysa ben bunlara o zaman ne diyeceğim? Hayvan hücresi adını vereceğim. Şuradan yakın olana gidelim. Bakın bu yakın olan da bunlar incelenirken mikroskopta boyanmış yapılar olduğu için böyle pembemsi renkte görünüyor. Gözlemin daha iyi yapılabilmesi için bazı boyar maddeler var. Hücreleri boyuyor ama hücreye zarar vermiyor. Hücrenin yapısını değiştirmiyor. Sadece rengini değiştiriyor.
O yüzden böyle pembe renkte görünüyorlar. Aslında bunlar pembe renkli değil bu hücreler. İşte ovalimsi yapıda ve çekirdeği olan hücrelere de hayvan hücresi adını veriyoruz. Şimdi geldik organellere ve görevlerine. Hücrenin yaşamsal faaliyetlerini gerçekleştiren olayların birçoğu organeller tarafından yapılıyor, tamam mı? Ve bu organellerin görevini bilmem gerekiyor. Şeklini az çok tahmin etmem gerekiyor. Bir hücre modeli verdiği zaman onun üzerindeki görselden hangi organel olduğunu anlamam gerekiyor. Ben önce burada bir organellerin görevini anlatacağım. Sonra bir hayvan hücresi ve bitki hücresi modelim var. Onun üzerindeki organellerin isimlerini yazacağım. Anlaştık mı? Ribozomla başlıyorum. Ribozom hücrenin içerisindeki en küçük organel ve bizim için çok önemli bir organel ve ribozom hücrenin içerisinde çokça bulunuyor. En küçük böyle nokta kadar bir organel ama birçok miktarda var. Ne görevi var da bu kadar önemli öğretmenim diyorsan, protein sentezliyor. Hücrenin ihtiyacı olan proteini, vücudumuzun ihtiyacı olan proteini işte ribozom organeli sentezliyor. Ribozomun görevi protein sentezi yapmak. Hem bitki hücresinde hem de hayvan hücresinde bulunuyor. Mitokondri, bak bu da bizim için önemli. Böyle ovalimsi bir yapıda içinde kıvrım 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 yapıları var. Bu organele mitokondri adını veriyoruz ve görevi ne? Enerji üretmek. Vücudumuzun ihtiyacı olan enerjiyi mitokondri organeli üretiyor. Besinleri parçalıyor oksijenle birlikte ve enerji elde ediyor. Geldik kofula. Koful bitki hücrelerinde büyük ve az sayıda, hayvan hücrelerinde küçük ve çok sayıda bulunan bir organel ve bir depo merkezi gibi. Ne yapıyor bu depo merkezinde? Fazla suyu, fazla besini ve atıkları depoluyor. Bitki hücrelerinde büyük ve az, hayvan hücrelerinde ise küçük ve çok sayıdadır diyorum. Geldim endoplazmik retikuluma. Bunu kısaca ER ile gösteriliyoruz. Hücre içinde madde taşınmasını ve bazı maddelerin de depolanmasını sağlıyor. Yani bir maddenin bir yerden bir yere gitmesini endoplazmik retikulum sağlıyor. Golgi cisimciği de bizim gözyaşımız gibi, terlememiz gibi salgı maddelerinin salgılanmasını sağlıyor. Yani hücremizde Golgi cisimciği yoksa, Golgi aygıtı yoksa ben gözyaşı üretemem. Ben terleyemem. Yani her hücremde bir Golgi aygıtı var o halde. Hem bitkide hem hayvanda var. Buradaki saydıklarımın hepsi hem bitki hem de hayvan hücrelerinde bulunuyor. Geldik sentrozoma. Sentrozom bitki ve hayvan hücresini ayıran organellerden biri. Hücre bölünürken kromozomların kutuplara çekilmesini sağlayan iğ ipliklerini oluşturuyor ve gelişmiş bitki hücrelerinde bulunmuyor. İlkel yapılı bitki hücrelerinde var ama gelişmiş bitki hücrelerinde sentrozom yok. Nerede bulunuyor? Hayvan hücrelerinde bulunuyor diyorum o halde. Geldik lizozoma. Lizozom da gelişmiş bitki hücrelerinde olmayan, hayvan hücrelerinde bulunan bir organel. Hücre içi sindirimi gerçekleştiriyor ve büyük maddeleri parçalıyor. Lizozomun görevi de yaşlanmış, görevini tamamlamış hücrelerin sindirimini sağlıyor. Hücre içi sindirimi gerçekleştiriyor. Kloroplast organeli de sadece bitki hücrelerinde bulunuyor. Hücreye yeşil rengini veriyor kloroplast organeli. Yani biz bitki hücrelerini, bitkileri hep yeşil olarak görüyoruz ya. Bunu sağlayan kim? Kloroplast organeli. Fotosentez yapıyor. Fotosentez yapması sonucu oksijen üretiliyor, tamam mı? Fotosentez bu demek. Bir sonraki yıl öğreneceğiz. Hücrenin besin üretmesini sağlıyor. Hayvan hücrelerinde bulunmuyor. Sadece bitki hücrelerinde bulunuyor kloroplast organeli. Hadi gelin şuradaki modeller üzerinde bu organelleri bir bulalım. Şimdi bizim için en önemli organellerden biri ve hücredeki en küçük organel kimdi? Ribozom. Bakın şu küçük küçük gösterilenler ribozomlar. Nokta kadarlar, gördünüz mü? İşte bunlar ribozomlar. Başka enerji üretilmesini sağlayan mitokondriler vardı. Kıvrımlı bir yapısı vardı bunların. Bakın şu maviler mitokondriler. Bitki hücresinde büyük ve az sayıda, hayvan hücresinde küçük ve çok sayıda olan bir organel vardı. Bu organelin adı kofuldu. Besin depolanmasını sağlıyordu. Golgi aygıtı vardı. Bakın şu böyle biraz daha mor yapıda olan Golgi aygıtı vardı. Ter, gözyaşı gibi salgı maddelerini üretiyordu. Hayvan hücrelerinde bulunan, gelişmiş bitki hücrelerinde bulunmayan bir organel vardı. Bu organelin adı sentrozomdu. Endoplazmik retikulum vardı. ER ile gösteriliyordu kısaca. Endoplazmik retikulum hücre içerisindeki madde taşınmasını sağlıyordu, iletilmesini sağlıyordu. Bitki hücrelerinde bulunan, hayvan hücrelerinde bulunmayan bir organel vardı. Kloroplast organeli hücreye yeşil rengini veriyordu. İşte bu organelleri bitki ve hayvan hücreleri arasında tanımak önemli. Şimdi hayvan hücrelerinin ve bitki hücrelerinin bir özelliklerini karşılaştıralım. Mesela hayvan hücrelerinde hücre duvarı bulunmazken bitki hücrelerinde hücre zarı dışında hücre duvarı bulunuyordu.
Hayvan hücresi genelde yuvarlak şekle sahipken bitki hücresi köşeli şekle sahipti. Gelişmiş bitki hücrelerinde sentrozom yokken hayvan hücrelerinde sentrozom vardı. Hayvan hücrelerinde klorofil yoktu. Klorofil kloroplast gibi düşünelim ve bitkiye yeşil rengini veriyordu. Hayvan hücrelerinde bulunmazken bitki hücrelerinde bulunuyordu. Hayvan hücrelerinin kofulları küçük ve çok sayıdayken bitki hücrelerinin kofulları büyük ve az sayıdaydı. Hayvan hücrelerinde kloroplast organeli bulunmadığı için fotosentez yapamazken, besin üretemezken bitki hücreleri kendi besinini kendisi üretiyordu. Yani fotosentez yapabiliyordu. Ve hayvan hücrelerinde lizozomlar varken gelişmiş bitki hücrelerinde lizozomlar bulunmuyordu. Ama ilkel bitki hücrelerinde lizozomlar bulunabilirdi. Şimdi gelelim hücreden organizmaya giden şemaya. Hücre neydi? Canlının canlılık özelliği gösteren en küçük yapı birimine hücre diyordum. Şimdi en küçük yapı birimi hücre. Aynı görevi yapan benzer hücreler bir araya gelerek dokuları oluşturuyordu. Benzer dokular bir araya gelerek organları oluşturuyor. Benzer görevleri yapan organlar bir araya gelerek sistemleri oluşturuyor. Ve sistemler, mesela dolaşım sistemi, destek ve hareket sistemi, işte boşaltım sistemi, sindirim sistemi gibi sistemler bir araya gelerek de organizmayı oluşturuyordu diyoruz. Şimdi bunu bir somutlaştıralım. Nasıl yani? Bakın şurada bir böbrek hücresi var, tamam mı? Bu bir hücre. Benzer hücreler bir araya gelerek neyi oluşturuyordu? Dokuları. Peki bu dokular bir araya gelerek neyi oluşturuyordu? Organları oluşturuyordu. Benzer görevi yapan organlar bir araya geliyordu ve sistemi oluşturuyordu. Ne mesela? Boşaltım sistemi. Boşaltım sistemi, sindirim sistemi, solunum sistemi gibi sistemler bir araya gelerek organizmanın oluşmasını sağlıyordu diyorum. Şimdi bunu bir tuğladan bir köy yapımına da benzetebiliriz. Nasıl mı? Bak, bir tuğla bizim hücremiz olsun. Ben bu tuğlaları bir araya getirerek bir duvar örüyorum. Yani benzer hücreleri bir araya getirerek dokuları oluşturuyorum. Peki ben bu dokulardan benzerlerini oluşturdum 4 tane. Bu 4 tane bir araya geldiği zaman bir organı oluşturdu. Tamam mı? Peki bu organ evin bir odası gibi düşünelim. Tamam mı? 4 oda bir araya geldi. İşte tuvaleti, banyosu, oturma odası, yatak odası, mutfağı. Her biri bir araya gelerek organlar birleşerek neyi oluşturuyor? Sistemi. Tamam. Her ev bir sistemse, sistemler bir araya geldiği zaman, bakın bir sistem, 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 bir sürü bir sistem var burada. İşte sistemler bir araya geldiği zaman bir köyü, bir ilçeyi, bir mahalleyi oluşturabilir. Bunlara da ben Organizma diyeceğim o halde. Bakın şurada bir örneğim daha var. Bu örneğimi de vereceğim ve dersimi bitireceğim. Burada bir kas hücresi var. Bu kas hücreleri bir araya gelerek dokuyu oluşturuyor. Dokular bir araya gelerek organı oluşturuyor. Bir kol oluşturmuş mesela. Bu organlar bir araya gelerek sistemi oluşturuyor. Ne sistemi bu? Destek hareket sistemi. Bu sistemler de bir araya gelerek organizmayı oluşturuyor diyorum ve dersimizi burada bitiriyorum. Umarım faydalı olmuştur, yararlanmışsındır, öğrenmişsindir ya da pekiştirmişsindir. Seni sevdiğimi unutma. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutma. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kal.